Geliyor mu?
Tabii tabii, yani itiraz olsun yeter ki yani.
Yani küçük olmasını olmamalı elbette ki. Ben evet.
Olmasın, metrekare kaybı olmasın. Ben buna şey değilim yani. Bu konuşmam şuna gitmesin yani. Ya olsun, iyi oldu. Hayır canım, niye olsun ki? Benim evim 100 metrekare yıkıldıysa 100 metrekare yıkılsın tabii.
Emeğiyle alan, evet, emeğiyle karşılığını alsın.
Tabii tabii öyle. Ben bunun savaşını veriyorum. Hala da veriyorum. Benim yanımda proje alanlarından iki tane arkadaşımız var. Başkan yardımcımız Türkan Hanım var mesela yani.
Hayır, fazla nasıl oluyor? Ben onu kimileri şanslı mı? Nasıl fazla denk geliyor?
Öyle şanslı. Şanslı.
Allah Allah.
Ben de ilk programda geldiğimizde diyordum ki 1500 tane proje alancıya mesela kayıtsız şartsız proje alanından yer verilsin. Bakanımız dedi ki bak rant olur. Hayır dedim efendim, nasıl rant olsun? Olur mu öyle şey? Rant olmaz falan. Açın dedi ya. Depremzedemizin birisi dedi ki benim dedi evim 120 metrekare yıkıldı dedi. Bakanımız da toplantıdayız. Açın dedi. Apartman hangisi? Açtılar, baktılar. Ev 100 metrekareymiş. Yapılan ev de 85 metrekareymiş. Buyurun dedi hadi. Hadi bakalım. Kaldım. Hiçbir şey söyleyemedim. Haklı. Sonra biz kendimiz çalışma yaptık. Proje alanındaki bütün binaların oturma izin raporlarında ne yazıyorsa metrekareleri, o metrekarelerle çalışma yaptık. <coughs> Sonra baktık ki burada bir haksızlık var. O haksızlığın önüne geçmek için de devletimizle görüşmelerde şöyle bir şey var. Metrekare kaybı çok yüksek olanlar. %20, %30 civarında. Onun net şeyi konulmadı henüz. Onlara rezerv alandan satış önceliği verilsin. Laf da yanlış kullanılıyor. Hak sahipliği verilsin olunca bu sefer ikinci ev istiyormuş gibi oluyor.
Hmm.
Ben onun için diyorum ki ya hak sahipliği lafını ağzınızdan bir çıkartın. Boş verin, öyle de söylemeyin. Satış önceliği verilsin. Ne fark edecek? Adı ne olursa olsun bana sonuçta rezerv alandan bir yer satılsın. Şimdi şu andaki oturduğumuz evi devlet bize satmadı mı? Bedava mı yaptı? Satıyor işte. Sattı. Proje alanında şöyle bir durum var. Ağır hasarlı yıkılan ev sahibiyle orta hasarlı yıkılan ev sahibi kendisini aynı hissediyor. Devletin kanalında öyle değil. Maalesef öyle değil. O ağır hasarlı evi yıkılan 2 yıl ödemesi 0 faiz 20 yıl ödüyor. Orta hasarlı, az hasarlı ve hasarsız yıkılan ise 10 yılda benim gibi kentsel dönüşüm kredisiyle ödüyor. Aynen böyle. Bilmiyor. Bu proje alanında kendileri de bilmiyorlar. Konuşanlar var ya, onlar da bilmiyorlar.
Biz ne yaptık?
Olaylar daha çok proje alanında çıkıyor. Alanından çıkıyor.
Biz ne yaptık? Devletimize gittik, dedik ki Sayın Bakanımıza, bakanım bu iş böyle olmaz, ne olursunuz. Aynı şeydeyiz. Aynı evde, aynı binanın yanındayız. Bunlar böyle olmasın dedik. Sayın Hamza Dağ Vekilimiz bu konuyla ilgili çok katkı sundu mesela. Bu sefer ne yaptık? Bir yıl ödemesiz, 19 yıl ödemeli, tefe tüfe oranında artış.
Hı hı.
Artış tefe tüfenin üstüne geçerse %10'da kalacak şekilde biz onun kredisini bağladık. Bundan kaç kişinin haberi var? İlgili arkadaşlar bunu gidip yazmıyor kimse kimseye. Söylemiyor yani. Ama o da bizi de dinlemiyor. Dinlemedikten sonra diyor ki siz bizim için ne yaptınız? Bunları yaptık işte, daha ne olacak? Daha ne istiyoruz? Eğer başımın üstüne gelip oturmak istiyorsanız buyurun gelin. Ben serbest yani. Ben oturabilirsiniz. Kilom aldığı kadar olur yani.
<laughs> Kaldırmaya çalışıyorum diyorsunuz. Şimdi siz